I got a special power that I'm not afraid to use. So come on, this is my adventure. This is my fantasy. It's all about living in the ocean, being wild and free. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, the world's my oyster. I'm the pearl. No ordinary girl.
Bulduğum bu renkli parçaya bayıldım Emma. Hector'un gözleriyle çok uyumlu.
Harika. Yani parmağımı kestiğime değdi.
Gözleri renkli mi?
Elbette. Yakından bak. Hector'u tanımak biraz zordur. Bazen biraz soğuk davranabiliyor.
Peki Hector neden diğerleriyle değil?
Çünkü ona yeni bir akvaryum hazırlıyorum. Bu tıpkı yeni bir mahalle inşa etmek gibi. Gerçekten çok heyecan verici.
Harika. Peki şu küçük şey alışveriş merkezi mi?
Ne düşünüyorsun Em?
Hı?
Sen iyi misin? Biraz solgun görünüyorsun.
Aa, evet iyiyim. Bunlar balık yemi mi?
Hector'un favorisi, ançüez aromalı. Ama kilo almaması için günde bir tutam veriyorum.
Ne? Balıklar için diyet yemi yok mu?
Emma, bir şey söyleyebilir miyim?
Elbette anne.
Sır saklayabilir misin?
Elbette.
Yarın babanla evlilik yıl dönümümüz. Ona romantik bir akşam yemeği hazırlayacağım.
Aa, bu çok hoş.
Evet, ıstakoz buğulama pişireceğim.
Öyle mi?
Evet.
En sevdiğim yemek burada mı?
Hı hı. Evet ve babanın da en sevdiği yemektir. Pekala, bunun bir sürpriz olmasını istiyorum. Elliot bu akşam bir arkadaşında kalacak.
Ve benden de Cleo'da kalmamı istiyorsun. <laughs> Merak etme, ortalıklarda dolaşmam.
Bu ses de ne?
Sardalya.
Sardalyaları neden yukarı çıkarıyorsun peki?
Neden olmasın?
Hı.
Sonra görüşürüz Hector. Aa, Hector! Sorun ne? Acıktın mı? Hmm. Hector! Ne kadar da obursun. Ah.
Cleo'ya onlarda kalabilir miyim diye soracağım. Uygun değilse başka neresi olabilir?
Şuna ne dersin?
Elliot da dışarıdayken anne ve babam romantik bir akşam yemeği yiyecek. Ne kadar hoş değil mi?
Şey,
Istakoz buğulama yiyecekler. En sevdiğim yemek. Merhaba Wilfred, bana aldırma. Umarım onların yaşına geldiğimde ben de romantik olurum. Balık ister misin?
kahvaltıda mı?
Neden olmasın? Canım ton balığı istiyor. Hazine buldum.
Ne?
Ringa yavrusu. Çok güzel ve çıtır çıtır. Kurabiye gibi. Harika. Somon.
Aa Emma! Biraz da müşterilere bıraksan.
Aa, özür dilerim. Aa, biliyor musun canım yüzmek istiyor. Görüşürüz.
Hmm.
Sakın sorma. Çünkü hiçbir fikrim yok.
Buna inanamıyorum. Bedava giriş kazandım. Daha önce hiçbir şey kazanmamıştım.
Çıkalım dediğin zaman romantik bir şeyler yapacağız sanmıştım.
Bu da çok romantik.
Evet, bence de.
Oh, yanardağın altından geçecek trene ne dersin? Eğlenceli olur değil mi?
Merhaba çocuklar. Harika bir gün değil mi? Bence öyle. Sardalya?
Hayır, teşekkür ederim. Ne yapıyorsun böyle?
Görüşürüz.
Keşke orada olsaydınız. Gerçekten tuhaf davranıyordu.
Emma çok hassastır. Kendine bakabilir ama Hector bakamaz biliyorsun.
Peki ne yapıyor?
İzle. Biraz geri çekil.
İğrenç. Bu nasıl oldu?
Hiçbir fikrim yok. Daha önce balıklarımın hiçbiri böyle bir şey yapmamıştı.
Belki onu yeterince beslememişsindir.
Onu her sabah beslerim ama hala fazlasını istiyor. Pullarının haline baksana. Beyazlaşmaya başlıyor. Ricky, korkmaya başladım.
Tut şunu Louis.
Nereye gidiyoruz? Fazla uzun sürmesin lütfen. Bir programım var ve uymak istiyorum.
Program mı?
Binecek çok şey var. Ve hepsine binmek istiyorsak o programa uymamız gerekiyor.
Anne! Anne, bir deniz kızı var, hemen buraya gel.
Kylie.
Ama doğru, gerçek bir deniz kızı bak.
<laughs> Gidelim, birazdan Yunus gösterisi başlayacak.
Ama anneciğim, onu kuyruğuna kadar gördüm.
Öyle mi?
Gerçek bir deniz kızıydı.
İşte orada. Dışarı çıkmaya ikna edemedim. Beni dinlemiyor. İnsanları uzak tutmayı denerim ama.
Ben kalırım. Siz gidin hadi. Aa, çok üzgünüm. Aşağı inemezsiniz. Bir sızıntı varmış ve oldukça tehlikeli ama size hız trenini tavsiye edebilirim. Çok eğlenceli.
Cleo.
Charlotte, merhaba.
Burada ne yapıyorsun?
Burada çalışıyorum. Aslında şimdi değil, ara sıra. Şu anda burada olmamın <laughs> özel bir sebebi de yok. Ya sen?
Louis'le randevumuz vardı.
Öyle mi? Umarım her şey yolundadır.
Bunu önemsiyor olmalıydı. Nerede o?
Bilmiyorum, belki de seni ekmiştir.
Bunu asla yapmaz. Belki aşağı inmiştir.
Aa, aşağıda değil, hayır. Galiba onu şuradaki teleferikte görmüştüm. Acele edersen ona yetişebilirsin.
Hey Emma, bak buradayız, buradayız.
Emma buraya bak. Buradayız.
Emma! Emma!
Emma bize bak.
İnsanları buradan sonsuza kadar uzak tutamayız.
Hey! Louise'di değil mi?
Lori, merhaba. Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun?
Köpek balıklarını besleme zamanı.
Harika. Daha sonra besleyemez misin?
Olmaz. Onları her gün aynı saate beslemeye çalışıyoruz.
Ah, bu gerçekten harika ve ilginç ve...
Lori!
Ha, merhaba Cleo. Nasılsın? Ha, heyecanlı bir şeyler var mı?
Hayır, her şey yolunda. Besleme zamanı mı? Sana yardım edeyim.
Onu hemen yüzeye çıkarmamız gerekiyor. Gidelim. Emma! Emma!
Balık mı tuttun?
Evet, evet. Sudan çıkarsan hepsi senin olur. Hey! Daha çok balık gerekiyor.
Büyülenmiş gibi görünüyor.
Bu çok tuhaf. Dolunay da yok. Burada neler oluyor?
Ne oluyorsa iğrenç bir şey. Bu kadar balığı nasıl yiyebiliyor?
Çok susadım.
İçecek getireyim.
Emma! Hey!
Emma, Emma dur, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Kes şunu!
Kes şunu Emma.
Böylesi daha iyi.
Aferin çocuklar.
Emma, sana ne oldu böyle?
Aa, olamaz. Şu beyaz pullar. Hector'da da aynından vardı.
Kimde?
Hector yeni balığı.
Hector davranıyordu.
O da tıpkı böyle...
Sürekli karnı aç ve delirmiş gibi davranıyor.
Anlamadım. Emma neden hasta bir balık gibi davransın ki?
Mercan. Emma'nın parmağını bir mercan kesmişti.
Hector için gerçekten endişe ediyorum. Kötü görünüyor.
Pekala, işe ona taze su vererek başlayalım.
Sence bu zehirlenme mi?
Mercanlar tuhaftır. Nereden başlayacağımı bilmiyorum.
Peki Lori'ye ne dersin? O deniz biyoloğu test yapabilir değil mi?
İyi fikir.
Louise'in telefonu? Aa, merhaba Charlotte. Hayır, telefonu sadece onun için tutuyorum. Şu anda burada değil, o şu anda su kayağında. Ve telefonun ıslanmasını istemedi. Şimdi gitmem gerekiyor, tamam mı? Hoşça kal, hoşça kal.
Biraz daha tutayım mı?
Daha çok balık.
Balık da düzelmiyor. Artık balıkları unut. Pekala. Birazdan dönerim.
Bildiğiniz gibi en güçlü zehirlerden biri olan politoha mercanlarda bulunur.
Lori, Cleo balığına çok düşkündür. Ruh eşi gibidirler. Bunu en kısa sürede analiz edersen gerçekten çok sevinecek.
Tamam, sakın merak etme. Elimden geleni yaparım.
Merhaba Ricky, o ne durumda?
Gitmiş. Onu bulmak zorundayız.
Cleo, Louise nerede?
Ben nereden bileyim?
Az önce telefonuna bakıyordun.
O az önceydi. Ondan sonra görmedim. Belki eve gitmiştir.
Kötü bir yalancısın Cleo. Randevumu bozmaya mı çalışıyorsun?
Ne? Hayır.
Çünkü her yerde onu arıyorum ama sürekli karşıma sen çıkıyorsun.
Charlotte, bak şu anda çok önemli bir şeyle uğraşıyorum. Hoşça kal.
Bu panzehir mercanın etkilerini tersine çevirecek.
Ne kadar sürer?
İşe yararsa hızlı bir şekilde etkisini gösterir.
Merhaba Charlotte. Volkan treninde buluşacağız sanıyordum. Şu anda oradayım ve... Burada buluşsak nasıl olur?
Hey! Görünüşe bakılırsa işe yarıyor.
Harika. Panzehir işe yarıyor. Ama daha önce zehirlenen hastada da işe yarar mı?
Evet, yoksa pul mutasyonu iş işten geçene kadar devam eder ve hastayı öldürürdü. Vaktinde yetiştiğimizi söyleyebilirim. Yoksa kısa sürede ölmüş olurdu. Gitmem gerekiyor. Besleme zamanı.
Zehirlenen diğer balıklar için bunlardan biraz alsam iyi olur.
Keyfine bak.
Ama anne, deniz kızını bir daha görmek istiyorum.
Dinle Kylie, onların kostüm giymiş kişiler olduğuna eminim. Reklam yapıyorlar. Hadi gidelim.
Deniz kızı. Merhaba. Merhaba. Deniz kızı. Bir canavar. Burada deniz canavarları da var. Anne, anne gelip şuna bir bak.
Ne yaptığını bilmiyorum Cleo ama artık vazgeçsen iyi olur.
Dinle Charlotte, belki de Louis şu anda...
Hayır, artık başka hikaye istemiyorum. Bunun bir randevu olması gerekiyordu. Louise'e eve gittiğimi söyle.
Kızgınlık ona yakışıyor. Acele edersen onu yakalayabilirsin.
Emma'ya mı?
Hayır, Charlotte'a.
Belki sonra. Emma buradaydı. Deniz gölünde, yani beslenme zamanında.
Yine balık peşinde mi?
Evet ama şimdi gitmiş. Daha çok yiyecek arıyor olmalı.
Evet ama nerede?
Neil, sen misin?
Ha, Neil, sen miydin?
Her şey yolunda mı?
<laughs> Evet, evet yolunda.
Vay canına, muhteşem görünüyorsun.
Çünkü bugün bizim yıl dönümümüz. Benimle gel. İkimiz için romantik bir yemek hazırladım. En sevdiğinden.
Yoksa ıstakoz mu?
<laughs>
İyi olduğuna emin misin?
Evet, evet iyiyim. Evin tamamen sadece bize kalmış olması harika. <laughs> Değil mi?
Bu da neydi?
Daha önce söyleyecektim ama seni endişelendirmekten korktum.
Ne?
İçeride biri varmış gibi bir ses duyduğumu sandım.
Kim var orada?
Ah.
Ah. Bizi aldırmayın. Biz sadece...
Buradan geçiyorduk.
Evet. Evet, Emma bir şeyler unutmuş.
Burada biri varmış. Istakozların hepsi gitmiş.
Biz yukarı çıkıp Emma'nın eşyalarını alacağız.
Hayır, olmaz. Önce evi kontrol edeceğim.
Tamam, hemen arkanızdayız Bay Gilbert. Neden Elliot'ın odasına bakmıyorsunuz? Biz de Emma'nınkine bakarız.
Tamam. Dikkatli olun.
Gelin.
Louis, korkuyorum. Zavallı Em.
Yapacağımız tek şey panzehiri kullanmak.
Louis, bir şey bulabildiniz mi? Neler oluyor?
Sakın içeri girmeyin.
Lütfen.
Hadi ama kızlar, kapıyı açın. Hadi açın şu kapıyı.
Neredeyim ben?
İşte bu yüzden buradayız. Emma kazara erkenden uyuyakaldı. Biz de sessizce gelip eşinizle yalnız kalıp güzel bir gece geçirebilmeniz için onu götürmeyi deneyecektik. Yani sizin için.
<gasps> Ah Emma, ne yaptın sen?
Sence sizinkiler yıl dönümünü tekrar kutlar mı?
Belki. Ama artık ıstakozun yanına yaklaşmama izin vermezler.
Ha, belki Hector'un iyileştiğini bilmek de hoşuna gider.
Ve bu işi düzeltmek için artık bir şeyler yapman gerekiyor.
İşte oradalar.
Yeniden su parkına gidebiliriz.
Romantik bir şeyler.
Tamam Charlotte.
Mesela kanalda gezmek için gondol tutabilirsin.
Gondol mu?
Evet, Dolunay'da kanalda romantik bir gezi için.
Kürek mi çekeceğim?
<laughs> İnanın bana, Hector ikisinden de çok daha normal.
We gotta stick together, 'cause the best things come in three. I want it to last forever, all the magic and fun at sea. So come on, this is our adventure. There's no telling where we'll go, but all I want is just to live amongst the H2O. 'Cause I'm no ordinary girl, I'm from the deep blue underworld. Land or sea, I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl, I'm from the deep blue underworld. Land or sea, the world's my oyster, I'm the pearl. No ordinary girl. Come along, it just gets better. So much to do and just so little time. 'Cause it all depends on whether you wanna leave the land above behind. 'Cause I'm no ordinary girl, I'm from the deep blue underworld. Land or sea, the world's my oyster, I'm the pearl. No ordinary girl.